Suçlu olmaktan kurtulabiliyor bunlar diyor. Kendilerini hâl kapladığı zaman, böyle bir hâl kapladığı zaman bu zatları, şuurları, akılları örtülmüş iken söylemişler. Akılları örtülüyor, akılları başlarından gidiyor. Bu sözleri böyle söylüyorlar. Bu yüzden biz bunları tekfir etmiyoruz diyor imam. Fakat bu alimlerin sözleri hâl bildirmiyor. Bir ilim, bilgi anlatıyor. Bu alimlerde ise böyle bir hal de yok, böyle bir sarhoşluk hali, aklın baştan gitme hali de yok. Bir ilim, bir bilgi anlatıyorlar diyor. Ve diyorlar ki Allah gaybı bilmez. Bunlar asla kurtulamaz diyor. Bunlar, diğerleri kurtulabilir. Mazeretleri var, akılları baştan gidiyor. Bunlar ilim bildiriyor. Akılları başlarında. Bu kelimenin te'vîl edilmesini işte istemiştim demeleri onları suçlu olmaktan kurtarmaz. Böyle kelimelerin tevili makbul değildir. Kardeşim, ne duyarsan, şeriata muhalif gibi görünen ne söz duyarsan, ne işitirsen hemen şeriat sahiline kaç. Tasavvuf, tarikat çok önemli şeylerdir. Kur'an bizi cemaate sevk ediyor. Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin hayatı baştan sona tasavvuftur, tarikattır. Baştan sona tarikattır. Biraz hayatlarını okuyanlar anlarlar. Her şeyi zirvede yaşıyorlar. Ama bu Kur'an'ı çiğneme, bu Kur'an'ı gölgeleme konusunda zerre bir cümle olursa hemen orayı terk edeceksin. Hemen. Bak, bizim tarikatımızın, Nakşibendi tarikatının büyüklerinden Abdurrahman-ı Tâgî, Allah ondan razı olsun. Cümlesini getirdim, modamot okuyorum. Bu tarikat herkesin kalbine girer. Bir müddet sonra şeriata bağlı olanın kalbinde kalır. Şeriata bağlı olmayanın kalbinden çıkıverir. Şimdi bu tarikata girdiğin zaman muhakkak herkesin kalbine başlangıçta bir sevgi geliyor, bir muhabbet geliyor, müthiş bir aşk geliyor. Bir süre sonra aylar ayları kovalıyor. Şeriata bağlı olanın kalbinde bu sevgi kalıyor ve devamlı bu sevgiyi, bu sermayeyi arttırıyor, geliştiriyor. Şeriatı sevmeyen, Kur'an ve sünnete uymayı sevmeyenin kalbinden bu tarikat sevgisi gidiyor. Bir bakıyorsun namazı bırakmış. İçki, içkici arkadaşlarına takılmış. Eski aleminde. Buradan anlayacaksın. Şeriata bağlıysa bu adam, Kur'an ve sünnete bağlıysa kalbindeki aşk, sevgi gittikçe artar. Başka bir söz Mevlana Celaleddin'den. Biz pergel gibiyiz. Sabit ayağımız şeriatta, öteki ayağımızla yetmiş iki milleti dolaşmaktayız. Sabit ayağımız nerede bizim? Şeriat, Kur'an. Kur'an ve sünnette bir ayağımız durmak zorunda. Bir ayağım burada durmazsa ben uçtum, ben kaçtım, benden namaz kalktı artık dersin. Benden namaz kalktı.